Herkese selam. Bugün muzlu kek yapacağız. Bu tarif diğer kek dokusundan biraz ayrışıyor. İçine muz koyduğumuz zaman daha ıslaksı brownie kıvamında bir kek oluyor. Eğer kek seviyorsanız, brownie seviyorsanız denemeniz gereken tariflerden bir tanesi diyebilirim. Hazırsanız yapımına geçelim. Önce iki yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir su bardağının dörtte üçü kadar toz şeker ekliyorum. Bu ikisini yumurtaların rengi açılana kadar çırpacağım. Önce toz şekeri şöyle içine karıştırayım. Bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi yumurtanın rengi beyazladı. Ee, kıvamı da boza kıvamına geldi diyebiliriz. Şimdi içine bir su bardağı süt. Sütünüz ve yumurtanız oda ısısında olursa çok daha iyi olur. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. iki yemek kaşığı böyle tepeleme kahvaltılık çikolata ekliyorum. Şimdi çok az daha karıştıracağım. Sıçramaması için açıp kapatıyorum. Daha kesik kesik çalıştırıyorum. İçine iki tane muz ekleyeceğim. Orta boy iki muz diyebiliriz. Muzlarınız büyükse bir tane de ekleyebilirsiniz. Bir çatalla önce muzları ezeceğim. Tamamen püre haline getirmenize gerek yok. Böyle parçalı olduğu zaman kekin içinde çok daha güzel oluyor. Şimdi ezdiğim muzları içine ekliyorum. Şimdi kuru malzemeleri eleyeceğim. Burada iki su bardağı un var. Tel süzgece alıyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, tepeleme üç yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Şimdi hepsini birden eleyeceğim. Elediğim unlu karışımı kek harcına ilave ediyorum. Şimdi tekrardan karıştıracağım ama bu aşamada mikserinizi yüksek devirde çalıştırmamalısınız. Yoksa kek harcınız sönebilir. Sadece içine eklediğim kurular kaybolana kadar böyle kesik kesik çalıştıracağım. Muz ve çikolata şimdiden çok güzel kokmaya başladı. Bu haliyle bile yiyebilirsiniz. Bu kadar yeterli. Dediğim gibi çok az çalıştırdım. Bitter çikolatayı bıçakla böyle iri parçalara ayırdım. Bunu içine ekleyeceğim. Spatula ile da içinde dağılmasını sağlıyorum. Şimdiden mis gibi kokuyor gerçekten. Bu haliyle bile yemek isteyeceksiniz. Kek harcımız hazır. Şöyle kenara alalım. Ben baton kek kalıbında pişireceğim. İçini önce tereyağı ile yağladım. Ardından da kakao gezdirdim. Kakao yerine un da kullanabilirsiniz. Bunu yaparsanız kek piştiğinde kalıptan çok daha rahat çıkartırsınız. Şimdi kek harcını kalıba dikkatlice döküyorum.
Fırına vermeden önce üzerine bir parça daha bitter çikolata ekliyorum. Artık pişirebiliriz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırının alt tarafında yaklaşık kırk beş dakika pişireceğim. Pişme süresi fırından fırına değişebilir. O yüzden kontrollü pişirmenizde fayda var. Artık fırına gidebiliriz. Keki fırından aldım. Hala çok sıcak. Pişmiş halini de sizinle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel kabardı ve mis gibi de kokuyor şu anda. Fırına göndermeden önce kırk beş dakika demiştim ama toplamda bir saatte pişti. Bunu belirteyim arkadaşlar. Piştiğinden emin olmak için kürdan testi yapmayı unutmayın çıkarmadan. Dediğim gibi fırından fırına pişirme süresi değişebiliyor. Keki soğuyana kadar bu şekilde kalıpta bekletin. Daha sonra kalıptan çıkartıp servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.